Teşvik et. Çok güzel. Kırın abi orayı tamamen. Çok iyi.
Warriors! Ready!
Slingers! Take aim! Run! Curse you! Sword followers! Slingers!
Orders! Run, curse you!
Skirmishers!
Orders!
Slingers! Sword followers!
Warriors! Kills! Ready for battle! Battle!
Warriors ready!
Heavy Freeman!
And his name is John Cena.
One of our units has used all its ammunition.
Hangisiymiş o?
Skirmishers! Kills! Run, curse you! Raw! Battle ready and eager!
Slingers!
Kills!
Gallic warriors! Sword followers!
Warriors! Skirmishers!
Slingers!
One of our units has used all its ammunition.
Moving! Heavy Freeman!
And its name is...
Scrappers ready! Ready! Force of Gaul! Let's go! Right off! Understood! Spears ready! Forward! Skirmishers!
Slingers! Run! Curse you!
Oathsworn warriors! Kill! Kill! Kill!
Çok mu okçunuz var? O yüzden moralimiz mi bozuluyor abi?
Slingers!
Siz bunu bir zonlayın.
Our men flee the field of battle.
Orospu çocuğusunuz çünkü.
This is a shameful display.
Anlayamıyorum abi ben şu an neden bu kadar moralleri kırılıyor. Daha ne yapmam gerekiyor abi? 4 birlik önden kırdım yani. Ananın amı okçu mu sikiyor bu kadar morallerini ya? Ok yemeleri mi sıkıyor bu kadar abi morallerini?
Forward!
Aa!
Back, warrior!
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Chat'i okusan kazanacaksın kanka. Tamam abi, nedir? Bilgeliğiniz nedir? Arka amına koyayım böyle işin ya.
Aa, önden 3 birliği yok ettik. Yaşadığımız işe bak ya. Friendly Fire'dan mı ölüyoruz abi? Arkadan vurmamak mı gerekiyor okçuyla? Ya vurma orospu çocuğu, vurma.
Your army has
Yükle. Otomatik kayıt. Alırdık orayı ya. Taktiksel genius manevra yaptık orada yani.
I live to serve the people of Gaul.
Tamam, burada savaşacağız belli ki her türlü. Gel orospu çocuğu yine. Nasıl yaklaştırıyor bak hele, bak bak.
a very large army or fleet spread over two or more units.
Kes. Hadi abi saldır gene. Nehirdeyiz abi, yine nehirdeyiz. Hayır, autoplay'de de fena ama yak ya her türlü şey. Buradan mı geçiyorlar? Direkt tutmayı denesek mi bizimkiler gelene kadar? Şimdi ben buraya yerleşeceğim, orada çıkacaklar değil mi?
Oathsworn warriors!
Fire at will for missiles can be toggled on or off. Keeping it toggled off will help preserve.
Our reinforcements have arrived.
Bizim agalar gelene kadar sikerler mi?
Slingers! Forward! Warriors, move out! Levy free men! Warriors, move out! Slingers! Orders! Ready for battle! Run, curse you!
Bayağı da atıyorlar ok ya.
Gallic warriors! Slingers! Run!
Atın abi.
Ready!
Bu kadar zor mu ya? Atmak. Range mi yok abi? Nehirden nehire atamıyoruz la, rezillik amına koyayım. Atsana acı. Hah, oklayın abi. Yani sapan atıyoruz galiba, hiçbir şey yapamıyoruz ya adamlara. Kral amına koyayım ya.
We have discovered the enemy's hidden units.
Battle ready!
Light horse!
Ready! Slingers!
Take aim! Missiles ready! Warriors, move out!
Orders! Slingers! T.O.
Melee fighters ready! Put up the shield wall!
Sword followers!
Run, Kashu! Back! Left the battle ready! Old Sworn warriors!
Battle ready!
Our general is under attack.
Önemsiz.
Waka! Ready! Heel!
Slingers!
Yani pure bir savunmadayız abi.
Warriors eager for blood!
Deadly missiles ready! Warriors, move out! Warriors ready!
Ready!
Forward!
Slingers!
Pure savunmadayız abi yani. Easy olması lazım şu an ya.
Go! Orders! Move it! Warriors, move out!
Oğlum atsanıza şuraya taş.
Battle ready!
Orospu çocuğu, atsana şuradan şuraya taş.
Slingers!
Warriors eager for blood! Skirmishers! Warriors of Gaul!
We hunger for blood and battle!
Abi inanamıyorum şu an ya AI'ya.
Slingers!
Aga atar mısın?
Tribesmen!
Slingers!
No! Ready! Take aim!
Bizimkilere vurma bari be.
Old Sworn Warriors! Get your shields up!
Slingers! Battle ready! Slingers! Freemen!
Old Sworn Warriors! Understood. All right.
Shield wall now!
Tamam now.
We are
Yürüyün baba, ne oluyor ki zaten önde? Yürüyün amına koyayım.
warriors! Move out! Victory for Gaul!
Tamam, buradan atarsın herhalde. Atarsın değil mi buradan mızrak? Atarsın ya. Atarsınız değil mi? Atarsın atarsın. Helal. At amık çocuğu. Attınız mı abi?
One of our units has used all its ammunition.
Hangisi o piç? Şu mu abi?
Skirmishers!
Ha, bunlar atıyor hala.
Help!
Atıyor musunuz abi?
Slingers! Orders!
Bu mu kullanmış? Bu kullanmış.
Skirmishers! Run, Koshu!
Levy free men!
Hızlandıracağım biraz.
The men are wavering.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah. Kırılan biziz aga.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display. One of our units has used all its ammunition.
Yani arkaya dolandırsam mıydım ya şeyi? Bir dolandırmaya çalışayım bakayım da çok geç yaptık o işi sanki.
One of our units has used all its ammunition.
Ne bitmedi adamların da oku be aga. General nerede abi? Bir dakika, general nerede abi? Heh.
Old sworn warriors! Understood. Levy free men!
One of our units has used all its ammunition.
Flüte bak be ustam. Şunlara mesela charge atsak sikerler bizim adamı değil mi? Allah Allah, paramparça oldu yine bizim çocuklar.
Our general has fallen.
Aa, harika oldu o iş. O işi iyi yaptınız abi siz.
Our men flee the field of battle.
Ben sikeyim bu oyunun anasını be kardeş ya.
This is a shameful display.
Gerçekten sikeyim anasını ya.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Abi bir dakika. Bir battle daha kazanamadık amına koyayım. Bir battle daha kazanamadık babagül. Yani adamlar sığ deniz geçiyor. Tamam. Artı bir benim aleme. Okçularım benim önce çalışıyor. Artı bir. Adamlar mızrak duvarına kalkan atıyor. Mızrak duvarına saldırıyorlar sığ sudan çıkıyor. Her şeyin benim tarafımda olması lazım ama ilk wavering olan adam benim adamım amına koyayım ya. Aga neden amına koyayım?
Ben seçiyorum arkadaşlar.
Kalkan duvarını açmadın. Kanka tam... Lan oğlum hadi. Tamam da aga adamların yok ki öyle bir seçeneği. Kalitesiz birliğim var da karşımdaki orospu çocuğu özünde Galyalı değil mi? Onun niye bu kadar benden fazla klas farkı var? Al abi bana. Hani şey mi var oyunda?
The order in which reinforcements take to the battlefield can be determined by left-clicking and dragging units into the order of your
Bu mesela Medieval'da vardı. La sus ne olur. AI mesela şeyde Medieval'da gizli buff alır abi. Daha güçlü olur falan böyle. Hile yapar yani. Onun gibi bir şey mi var Rome'da da? Bir dakika. Arkadaşlar bunu zaten siz bilmezsiniz yaptığınızı. Hani oyunun kodunda yazılıdır. Forumda falan öğrenirsin yani. Oynarken anlamazsın bile. Sadece güçlüdür adam senden. O yani zorluk zorlaştıkça AI daha iyi oynamaz mesela. Hile yapar sadece. İşte Grand Battle'da falan hile yapar. Çakmak nerede? Vallahi sikiş şeyi sigarası içiyoruz pasoya. Sikiş sigarası aga paso. Yani sığ deniz aşıyor adamlar. Yok baba. Generali arkada tutacağız yani. Yapacak bir şey yok. Adam geberiyor amına koyayım. Burada beklesin ya. Nerede? İkinci taşta bekle aga.
The radar map allows an aerial view of the battle.
Shut fuck up. Shut the fuck up man.
Peasants must be farmers or slaves. They stink to high heaven. They must be covered in mold.
Yani buradan atabiliyor olmanız lazım ya.
Let's clean them up then, boys. Get stuck in and dispose of them quickly.
Run, curse you!
Geçiyor musunuz peki? Hepiniz gelin şuraya.
Missile armed warriors! All right.
All right.
Slingers!
Oath-sworn warriors!
Build wall now!
Okay. Huah huah diye yürüyün abi.
Warriors, move out!
Battle!
Atarsınız buradan ya, değil mi? Atarsınız ya. Range'in nereye kadar acaba?
Slingers!
Tamam, bekletiyoruz abi. Suyu geçsinler öyle. Bekliyoruz abi. Okçuya mı çalışsam karşının chat? Karşının ki okçu mu peki? Değil gibi. Bunlar mızrak atıyor gibi. Bunlar savaşçı. Bir tek bu mu var? Bir de bu var. Bunlar mızrak atıyor sanki. Niye yürüyorsunuz be kardeş be? Yürümeyin baba, koşun ya. Hızlandır biraz. Siz de geçin bence buraya. Arkaya sarkalım bakalım.
Slingers! Fire at will! Orders! Fire at anyone!
Atarsın değil mi? Farklı konuma geçmezsin salak salak.
Skirmishers! Gatu Walo!
Slingers! Loose! Loose!
Kill!
Vallahi geçiyor ya.
Warriors, move out!
Skirmishers!
İyi çalışıyor aslanlar. Bunlar da geçebilirse bu tarafa.
We are Gaul! Gotcha! Take their hands!
Slingers! Fire! What are we, brothers?
Ha gayret Babagül, yetişecek bu da.
Slingers!
Skirmishers!
Tribesmen! Forward!
Orders! Cut! Kill! Kill! Kill!
Slingers! Ready! Oath-sworn warriors! Slingers!
Horsemen!
Bu çok iyi oldu abi.
Bound to death!
Light horse!
Geri çık, tekrar charge atalım.
Kill! Kill! Kill!
Piçler de koşuyor. Koşun la.
Oath-sworn warriors!
Ama okçularına ok attırmadık. Güzel.
Tribesmen! Forward!
Sons of Gaul! Our horses love blood!
Yani 1v1'de bu atlar düşer mi? Düşer gibi gözüküyorlar abi.
Warriors!
Oath-sworn warriors! As you say!
Az siktir, şunu teşvik edeydik keşke.
Ready! Aye! Skirmishers!
Get running!
Battle ready! Take aim!
Nasıl kırılıyorlar abi? Hiçbir fikrim yok ya. Vallahi yenildiler abi.
Oath-sworn warriors!
Kaçtılar abi. Harika. Okey, olur gibi.
Light horse!
Yeah! Slingers! Oath-sworn warriors!
Horsemen!
Baba siz de ne koştunuz? Yorgunluğa bak adamlardaki. Helak oldular amına koyayım. Oğlum bu kadar adam nasıl kırıldı amına koyayım? 31 adamları ölmüş, kırılmışlar abi. Şaka mı yapmak istiyor oyun bana?
Gotcha!
Oathsworn warriors!
Hadi bunu anladım. Bunlar okçuymuş, yakalanmış.
Oathsworn warriors! Horsemen! Battle ready! Spearmen! Orders! Aye! His head is mine!
Slingers! Missiles ready! Tribesmen!
Get running!
<laughs> Ananızı sikeyim sizin be.
Horsemen!
Vallahi ananızı sikeyim sizin ben ya. Birader nasıl yani? Neden abi? Oğlum savaşamayacağım mı ben? Neden abi neden? Az önce bu kadar dayanan ünite neden sikildi şimdi? Sadece üzerine taş yağan adamlar neden sikil... Allah Allah. İnanamıyorum abi, inanamıyorum. Abi tamam 600-700 adam fazlaları var. Eyvallah. Tamam eyvallah. Benim adamım az önce bu kadar çabuk sikilmedi ya. Oraya göndermedim diye mi abi şeyleri? O piyadeleri oraya göndermedim diye mi skill'i verdiler şimdi? Tam bir auto resolve yapacağım. Çok merak ediyorum abi. Geri çekil abi.
Gaul is mother to us all! Retreat! Finding shelter.
Kıl payı zafer mi daha iyi oluyor? Pirus zaferi mi daha iyi oluyor abi? Pirus zaferi olmaz olaydın zaferi değil mi? Ha yeniyoruz burada yani. Ben neyi yanlış yapıyorum acaba? Vallahi amına koydu abi AI. Ama neden ya? Neden biz yenemedik abi? Köle yap baba esirleri.
Making camp!
Neden abi? Neden yani? Neden abi? Ben neden yenildim? Adam rütbe atladı abi. Burada da mutsuzluk var.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Kültürden para kazanacağız abi. Allah Allah.
Ready for orders. We need good fighters.
Nerede çıktı askerler peki?
Ready for orders. Starting out. For the tribe!
Kumandan tabii ki burada şey kazandı abi. Yok abi ya, ben yani öğrenmem lazım oyunu, bir ibneliklerine bakmak lazım oyunun. Vardır elbet piçlikleri de bilmiyoruz işte ünitelerin piçliklerini. Az önce mesela nasıl kaybedebilirim anlamıyorum. Kaydet. Biraz öğrenmek lazım. Allah Allah. Chat'teki önerileri okusan. Abi tamam da hem sürekli hem oyunu oynayıp